Sosyal medyadan para kazanıp da o paraları cebinize attıktan sonra bir kez daha düşünün. Eğer devlet vergi dairesi bunun farkına varırsa daha sonra kol gibi bir vergi çıkabilir. Cezası cabası. Hapis yatma durumları da olabilir. Vergi kaçakçılığından şuradan buradan. Çok iyi araştırmak lazım. Belirli bir kıstasa gelirken mi vergi ödenecek ya da o ay ne kadar kazandın otomatik olarak senin hesabına öyle mi düşüyor? Yani şurada burada herkes farklı farklı şeyler anlatıyor. Bakın Alo 170'ten öğrenebilirsiniz diyorlar. Ben henüz aramadım. Öğreneceğim onları da. İnsanlar para kazanmaya başladığı zaman çok seviniyorlar. Ben 100 dolar kazandım, 1000 dolar kazandım deyip deyip bazıları da sallıyor gibi geliyor bana. Tabii çok yüksek kazananlar da var bu işlerde. Ama arkadaşlar bakın, Bağkurlu olma ihtimaliniz var. Gidip bunu öğrenmek gerekiyor. Ama vergi dairesinden dediğim gibi, ama Alo 170'ten. Sonradan sonraya ah vah demeyin.